Emekli yakını getirenler kişi başına iki yüz elli T L ve en çok beş arkadaşını getirmek koşuluyla toplamda bin iki yüz elli T L'ye varan ek promosyon kazanabiliyor. Böylece emekliler toplamda sekiz bin iki yüz elli T L'ye varan promosyon kazanma imkanı yakalıyor. Bankanın kampanyasından otuz bir Ağustos otuz Eylül iki bin yirmi iki tarihleri arasında nakit promosyon alan müşteriler faydalanıyor. Promosyon taahhütnamesinin imzalanması sonrasında ek bir koşul olmadan, bir aylık net gelir bin beş yüz T L'ye kadarsa dört bin altı yüz elli T L, bir virgül beş yüz T L ila iki virgül beş yüz T L arasındaysa beş bin sekiz yüz T L, iki bin beş yüz T L'nin üzerindeyse yedi bin T L nakit promosyon ödenir. Emekli maaşını otuz altı ay boyunca T E P'den almayı taahhüt eden ve taahhüt süresi boyunca biri elektrik faturası olmak üzere en az iki adet otomatik fatura ödeme talimatı bulunduran emekli maaş müşterileri sekiz bin T L'ye varan promosyon kazanıyor. Promosyona ek olarak emekli tanıdıklarını T E P'e davet eden müşteriler, emekli maaşını T E P'e taşıyan her yakını için iki yüz elli T L, toplamda beş yüz T L'ye varan nakit ödül kazanabiliyor. Kampanya bir Eylül iki bin yirmi iki tarihi itibarıyla yeni edinilen emekli maaş müşterilerini kapsıyor. Avantajlı sigorta paketleri, özel faiz oranlı kredi, çağrı merkezi, internet ve mobil şubeden ücretsiz havale ve E F T, aidatsız kart, öncelikli çağrı merkezi hattı gibi fırsatlar da bulunuyor. Maaşa göre dört bin altı yüz elli, beş bin sekiz yüz, yedi bin lira promosyon ödüyor. Ayrıca en az iki otomatik fatura talimatı verene iki yüz elli lira, kredi kartı alarak bin iki yüz elli lira ve üzeri harcama yapanlara iki yüz elli lira çip para ödüyor. Böylece emeklilerin kazancı yedi bin beş yüz liraya kadar çıkıyor. Maaş yatmadan iki gün önce faizsiz para çekme fırsatı sunuyor. Ziraat Bankası, bin beş yüz T L altında emekli aylığı alanlara beş yüz T L, bir virgül beş yüz ila iki virgül beş yüz T L arasında emekli aylığı alanlara altı yüz yirmi beş T L, iki bin beş yüz T L ve üstünde emekli aylığı alanlara yedi yüz elli T L tutarında üç yıllık peşin promosyon ödemesi yapıyor. Başvuru şartı olarak S G K, Emekli Sandığı, S S K, Bağkurlu olmak gerekiyor. Emekli maaşını Garanti B B V A'dan alanlara yedi bin beş yüz T L'ye kadar promosyon veriliyor.